Madalyon kanalımızdan hepinize selamlar dostlarım. Yepyeni bir PUBG Mobile videosu ve bir o kadar da soğuk bir weekend'den selamlar. Arkadaşlar bugün yeni gelen kutup modunda kutup ayılarıyla boğuşarak <laughs> boğuşarak bu villadan çıkacağız. Bakalım gelen giden var mı? Şunu kaldır. Şu arkaya bir bak. Sanki yok gibi. Allah nereye gittik lan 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 lan, adam düştü lan solda lan tüh. Ya abi çıksana, niye çıkmıyorsun ya? Beni çıldırtıyor ya. Nektor kusura bakma güzel kardeşim. Bir dakika bir dakika kanka bir dakika. Nereye zıplıyorsun? Bir dakika. Ya ne yapacağını merak ettiğim için bekledim ya. Ben siz birbirinizi diriltirsiniz. Sen de sen. Sen. Fazillo. Öbürküsü nereye gitti? Şuradan. Silah mı? Bak bak bak, AFK kalmış. Bir mermi kaçtı öldürür. Bakın hemen onu test edelim bak. Tekte baydı. Tekte öldürdü. Bir mermi kaçtı öldürür ne ya? Bir 762 mermi isteyecek. Şunu tekliden çıkaralım. Evet arkadaşlar, kutup aylarıyla boğuşumuz son hızıyla devam ediyor. Bir ses aldım. Üstte.
Buradaydı. Solda. Hı. Ne yapıyor bu? Buradan vurabilir miyiz zıplasak? G3 değer. Ama oynaşmak istemiyorum. Öldürüyordun lan beni. Beni öl. Ayıp yani, yaptığın ayıp. Oynaşmaya hiç gelmiyor. Şuradan. Evet. İpini koparan villaya geliyor. Gayet çekici ve hızlı başladık. Adam yok karşıda ya. Şu alan ilk de bir kez de bu tarafa versin abi şu modda. Evet arkadaşlar, yavaştan kar da yaklaşıyor. Kış için hazırlıklarımı yaptım. Odunumu şeyimi. Allah, adam var. Sen bot taklidi mi yapıyorsun sen? Bak gitti ya, gördün mü? Tüh. Öldün, çık. Oğlum bu ne lan? Allah. Şuraya girdi bir kişi. Çık hadi çık.
Bu nasıl fotoğraf lan? İlk defa fark ettim ha fotoğrafı. Lan lan lan. Oh. Nasıl kaçırdım lan onu?
The blizzard will arrive in 60 seconds.
Allah tipi çıkacak biraz.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Arkadaşlar bu arada kaya da biliyoruz, haberiniz olsun. Şimdi gösteririm kayınca. Bunda M4 falan var mıydı ki? Allah ateş yanıyor. Allah. Burada ateş yanıyor. Koş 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 koş. Arkadaşlar bakın ateşi birisi hemen yakmış, orada et falan yiyor bizden habersiz ya amcaoğlu. Ayıp ediyorsun ha. Şuradan. Tam şu evde. Evet.
The blizzard will arrive. Enter a building and light a fire to stay warm.
O leşi size vermem de. Ben... Sen buraya mesken mi tuttun lan, herkesi öldürüyorsun? Şuraya bir ateş de biz yakalım lan, dondum lan. Allah adam geldi.
O ışığı bana göstermeyecektin hocam. Ya şu adam şimdi tipiden ölecek. Lan donarak öleceğiz ha. Şu ateşte birazcık ısınmam lazım. 15 kill var, daha 50-49 kişi var. Yani süper. Oh. Isıtıcı falan var. Arkadaşlar ısıtıcı var bakın, sıcaklık veren taşınabilir bir ısıtıcı. Şu ısınma pakette 30 saniye boyunca yani soğuğa karşı vücut direnç kazanıyor. Bunu geri alacağız çünkü yokmuş bunlarda. Başka İHA'lar var arkadaşlar. Onları da oyun sonlarına doğru göstereceğim. Başka da pek bir şey yok sanırım. Ha, bu olunca tipi görmüyoruz. Yo, görüyoruz. Oh, gerçek hayatta üşümüş gibi hissettim şu an. O kadar güzel olmuş ki çok hoşuma gitti bu mod benim. Biz yavaştan çıkalım ya, adam kalmayacak yoksa. İyi leş aldık ama dahasını da almak istiyoruz. Ha, tavuk. Arkadaşlar şimdi bunu da közlemeyi göstereyim <laughs> size. Pek bir şey kalmasın. Allah, ateşim gitmiş. Neyse başkasınınkine konarız. Ölmeden bitirirsek güzel. Şimdi ateş yanan yerleri tek tek başlarına yıkacağız. Benzini iyi ki almışım. Tam solumda var, acaba o eski yer mi? Bence ben kaydım geldim bak, bence de eski. Ya of.
The blizzard has passed.
Aha bitti. Tipi bitti, tamamdır. Bir sonraki 5 saat sonra. Ne 5 saati ya, 5 dakika sonra. Bugün çok dalgınım niyeyse. Aha, burada ateş yanıyor.
Ateş yanıyor ama adam yok gibi, yok da. Şöyle sola Podvosta'ya mı gitsek geri ya? Şu ateşe bakıp geleceğim. İşaret geldi. Beni çağırıyorlar. Mere Muhammed, Mere Muhammed. Kafan ne geziyor orada? Bir saniye. İşler yakılır. Hulk mu? BBK ne lan? Lan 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 lan. Oo, hey, çok kötü öldük ya. Lan Baba Pro, Baba Pan mu? Baba Türk mü ki? Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Birinci olamasak da çok güzel bir oyun ve de bol leşli bir oyun oldu. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada kutup modu oynamaya değer, kesinlikle oynayın yani. Çok zevkli. <laughs> Et falan közleyin. İyi günler.